Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları dört ve dördün katları artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numarada şiş kullanacağım. İpim şöyle BİM'den aldığım iplerimizden benekli yüz gram üç yüz metre uzunluğundaki iplerimizden arkadaşlar. Şöyle küçük küçük benekleri var. İpimizin orta kalınlıkta güzel bir ip. Modelimi anlatabilmem için ilmeklerimi attım. Lastik gerektirmeyen bir model. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Lastik örmediğim için arkadaşlar kıvrılma yapmasın diye bir sıramı düz olarak örüyorum. Ön yüzden kuracağım modelimi. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim benden yana, ilmeğimi ters ördüm. Burada iki tane ilmeğim var. İki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Bırakmıyorum. Öndeki ilmeği sol şişime alıyorum. Tekrar sağ şişime, pardon sol şişime takarak tekrar örüyorum. İki ilmeğimden tekrar iki ilmeğim oluyor. İpim benden yana, iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar sol şişime alıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğimden sonra iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. İlmekleri bırakmadan önce öndeki ilmeği sağ şişime alıyorum. Sol şişime tekrar takarak ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğim ters arkadaşlar. İki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Öndeki ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar sol şişime takarak düz olarak örüyorum.
İki ilmeğimi yine ters, iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği bırakmıyorum. Sağ şişimi alıyorum. Sol şişime takarak ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğimden iki ilmeğim oluyor. Kenar ilmeğimi ve diğer ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Oldukça kolay ve güzel bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabileceği bir model. Kenar ilmeğimi ve diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada iki ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeğim düz düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters, iki ilmeğim düz. Buradaki model kurduğumuz iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, iki ilmeğim ters, iki ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm diğer ilmeğimle beraber. Bir modelimiz tamamlanmış oldu. Modelim ilerledikçe daha çok gösteriyor kendini arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzündeyim. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. İpim benden yana, ilmeğimi ters ördüm. Burada iki tane ilmeğim var düz olan. İki ilmeğimi birlikte topluyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği bırakmıyorum. Diğer ilmeği bırakıyorum. Sağ sol şişimi tekrar alarak ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki iki ilmeğim ters. İki ilmeğimi tekrar düz olan iki ilmeğimi kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeğimi bırakmıyorum. Arkadaki ilmeği bırakıyorum. Sol şişimi alıyorum. Düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. İki düz olan ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği bırakmıyorum. Arkadaki ilmeği bırakıyorum. Sol şişimi alıyorum. İlmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğimden iki ilmeğim olmuş oluyor. İki ilmeğimi ters ördüm. İki ilmeğimi tekrar birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği bırakmıyorum. Sol şişimi alıyorum. Düz olarak örüyorum. İki ilmeğim ters ters örüyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Öndeki ilmeğimi bırakmıyorum. Düz olarak tekrar örüyorum. İlmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzündeyim. İkinci modelimizin son sırasındayım.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi iki düz, iki ters örüyorum. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Sıramı tamamladım. İsterseniz bir model daha kuralım. Modelimiz daha çok belirgin bir hale gelsin arkadaşlar. Evet, üçüncü modelimizi de kuralım şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki iki, iki tane düz ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği sağ şişime alıyorum, sol şişime takarak düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğimden iki ilmeğim oluyor. İki ilmeğim ters ters olarak ördüm. İki düz olan ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği sağ şişime alıyorum, sol şişime takarak iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğim ters ters olarak ördüm. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği sağ, sol şişime alarak tekrar ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimden tekrar iki ilmeğim oluyor. İki ilmeğimi beraber düz olarak kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeği sağ şişime alarak düz olarak da örüyorum. İki ilmeğim ters ters örüyorum. Düz ilmeğime geldiğimde iki düz ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Öndeki ilmeğimi tekrar örerek iki ilmekten iki ilmeğim oluyor. İki ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Evet, modelimiz ilerledikçe daha da güzel oluyor arkadaşlar. Kabartmalı güzel bir model. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi düz ördüm. Buradaki modelimizi de ters örüyorum. iki düz iki ters olarak örgümüzün ters yüzünü tamamlayalım. iki düz iki ters. Düz ilmeğimi düz, model kurduğumuz ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim modelimi arkadaşlar. Modelim oldukça güzel ve kolay, kabartmalı bir model. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği güzel bir model. Kamera arkasında farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bunu da batik ipimle yaptım arkadaşlar. Bu da güzel oldu. Düz renkle de yapabilirsiniz. Böyle renkli batik iplerle de yapabilirsiniz. Modelimiz çok kolay ve de çok da güzel bir model. Ters yüzü de bu şekil. Ön yüzümüz de bu şekil. Modelim çok tatlı. Renk ipimde de çok güzel durdu arkadaşlar. Farklı desenler oldu. Şöyle göstereyim yakından. Evet, modelimiz oldukça kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabileceği bir modelimiz arkadaşlar. Bu örgümüzle ne yapabiliriz? Her örgüye gidecek bir model arkadaşlar. Yakadan başlama yeleklerde olsun, hırkalarda, atkılarda, berelerde, yetişkin yeleklerde, ince alize iplerimizle de yapabiliriz. Kabartmalı güzel bir model olur arkadaşlar. Battaniye yapımında, şal yapımında her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel bir model paylaşımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.